Bugün Doktor Reşit Galip'in anması için mezarı başındayız. Geçtiğimiz hafta yine çarşamba günü Sayın Hasan Ali Yücel'in bu çaprazdaki mezarı başındaydık. Arkamda 3 büyük devrimci var. 39, 40, 41 yaşlarında vefat etmişler. Kısacık ömürlerine ülkenin 100 yılına katkı yapacak büyük eylemler, büyük fikirler, büyük hayaller, başarı sağlamışlar. Reşit Galip bugün burada olan üçünden biri. Burada olmayanlar da var. Cumhuriyet'in ilk dönemi yüzyıllar boyunca bilimden uzaklaşmış, dünyayla rekabet edemez, emperyalizmin sömürgesi halinde yaşam savaşı veren bir imparatorluğun ardından kurulmuştur. Cumhuriyeti kuranlar bu imparatorluğun üç kıtada büyük bir alanı kaplayan büyük devletin neden çöktüğünü çok iyi tespit etmişlerdir. Bilimden uzaklaşmış olmak, eğitimde başarılı olamamak, çok uzun 10 yıllardır denenmiş eğitim reformlarının sonucunu alamamaktır Osmanlı'nın çöküşünü sağlayan şey. O nedenle eğitim, Cumhuriyet rejiminin, Cumhuriyet devriminin en önemli alanı olmuştur. İşte bu arkamdaki büyük devrimciler Reşit Galip, Vasıf Çınar, Mustafa Necati, Saffet Arıkan, Hasan Ali Yücel, İsmail Hakkı Tonguç ve diğerleri. Hepsi ülkenin içinde bulunduğu dünyayla rekabet edemez, ülkesini korumakta bile zorluk yaşayan hali aşmaya çabalamışlardır. Doktor Reşit Galip'in 10 ay 25 gün süren kısacık ama etkileriyle neredeyse bir yüzyıla varan çabalarının detaylarını arkadaşlarımız paylaştılar. İnsanlar hayatları boyunca çok şey yaparlar. Bazen hata yaparlar, bazen doğru işler yaparlar, arkaya eserler bırakırlar. Doktor Reşit Galip de arkasına çok eserler bırakmış bir Milli Eğitim Bakanı. Bir yıldan az bir sürede.
Üniversite reformu başlı başına Türkiye'nin geleceğini kurtaran işlerden biridir. Halk evleri aynı şekilde böyledir. Köye yönelik ilgisi Türkiye'de köy enstitüleri sürecini başlatan önemli alanlardan biridir. Ve şunu unutmayalım. Doktor Reşit Galip de, Vasıf Çınar da, Mustafa Necati de her birisi İstiklal Savaşı kahramanıdırlar. Her biri Kuvayi Milliyecidir. Her biri savaşmıştır. Örneğin Reşit Galip'in bu kadar erken ölmesinin nedenlerinden biri kendisi daha öğrenciyken gönüllü olarak savaşlara katılması, bir tıbbi öğrencisiyken ve orada hastalanmış olmasının etkisi vardır. Çok zor koşullarda çok önemli işler yaptılar. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bu ülke her bir ferdiyle kendilerine minnet ve şükran doludur. Bugün ülkeyi yönetenler dönem dönem her birisi için olumsuz sözler kullanmışlardır. Bunu tabii karşılamak gerekir. Çünkü bu devrimcilerin her birisi bugün bu ülkeyi çıkmaza sürüklemekte olan iktidarın uygulamalarının ve politikalarının tam tersini hayata geçiren insanlardır çünkü. Normaldir bu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzun yürüyüşü devam edecek. Türkiye'ye verdiği hizmetler ana muhalefette yürüttüğü gibi önümüzdeki dönemde iktidar olarak da devam edecek. Ve Türkiye yeniden laik, bilimsel, nitelikli, çağdaş, kamusal, parasız eğitimin ülkenin tüm çocukları için ayrımsız, bizim çocuklar, diğer çocuklar diye ayrıştırılmadan, ötekileştirilmeden bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın, valilerin yaptığı gibi mutlu bir geleceğe, sağlıklı bir geleceğe hazırlanmalarını sağlamak temel görevimiz olacak. Hepsine bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Cumhuriyet'in kadroları hepsi az zamanda çok iş yapmak durumundaydı. Çünkü dünya başka bir yere gidiyordu. Daha 2 gün önce 3 Mart bu topraklarda çok önemli devrim yasalarının hayata geçtiği gündü. Tevhid-i tedrisat ve halifeliğin kaldırılması elbette ki bu süreçten sonra bu kadrolar bu ülkenin geleceği, bu ülkenin aydınlanması için çok önemli, çok kıymetli işler yaptılar. Bu işleri yapan ve çok genç yaşta da hayatını kaybeden bu değerleri anmak için buradayız. Hepsini saygıyla, sevgiyle anarken şunları da ifade etmekte fayda var. Bakın, Mustafa Hocam'ın ifade ettiği şeylerde O gün Hitler faşizminden kaçarak ülkemize gelen bilim adamları varken bugün tarih öyle bir noktaya geldi ki İslamcı, faşist, otoriter bir rejimden genç beyinler kaçarak maalesef başka yerlere gidiyorlar. Cumhuriyetin kurucu değerleri, aydınlanmacı değerleri, bu kadroların oluşturduğu birçok değer bugün aşındırılıyor. Aşındırılma noktasında çok önemli yollar kat edildi. O gün yapılan çok kısa sürede, 10 aylık sürede yapılan işlerle, yani üniversitelerde reform yapılıyor, köy ve oradaki öğretmen kadroları öncelleniyor. Ama bugün geldiğimiz noktada artık giderek eğitimin tüm kurumları dinselleştirilme faaliyetleriyle bir gericileştirme, Cumhuriyetin ve devrimlere karşı bir faaliyet, sürekli bir faaliyet hali sürdürülüyor. Bunların açtığı yolda, öncüllerin açtığı yolda geleceği yeniden devrimci bir demokratik cumhuriyet kurma konusunda hep beraber bir irade göstereceğimize inanıyor ve tekrar hepsini saygıyla, sevgiyle anıyorum. Bu böylesi bir törenin düzenlenmesi de çok anlamlı. Bunu gerçekleştiren Suat Bey ve kadrolarına, ekiplerine de teşekkür ediyorum.